Arkadaşlar hoş geldiniz. Emek Süt ve Besi Çiftçiliği kanalına. Cümleten herkese selam aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Herhangi bir problem, yani tırnak üstünün iki tırnak arasında bir iltihap açılmış. Nasip olursa ona uygulama işlemi yapacağım. Ona uygulama işlemindeki kastım şu. İğneleri var. Ona vuracağım. Yani gördüğünüz gibi biri bitiyor, biri başlıyor. Yani bir maddi durum bitiyor, diğer maddi durum başlıyor. Yine de Allah'ın verdiğine hamdolsun, şükrolsun. Bir şey demiyorum. Yani hani şey yapmıyorum böyle. Serzenişte bulunmuyorum da. Lakin yani maldacanın yongası. Kimisini kesiyoruz, kimisini böyle iğne ilaçla düzeltmeye çalışıyoruz. Velhasılı kelam. En nihayetinde ilaçlarını vuruyoruz, vurmuyor değil. Vallahi çok da bakıyoruz. Hani olsun. Yani nereye kadar gider, ne yapar, ne eder? İnanın hiçbir fikrim yok. Tamamıyla şu an can sıkıntısından bunu söylüyorum ama yapacak da bir şey yok. Bakalım şimdi. Şimdi bunu hem efikür hem de bir tane yeni sıfır yeni sisi açacağız. Neydi? Siprasol ilacın ismi. Bunları uygulayacağız. Dün vurdum ayağına. Bugün de geri kalan kısmını uygulayacağız hayvanların. Hatta şöyle koyacağım. İzlemesi daha kolay, rahat olsun. İki tırnak arasında bir herhalde cırtlak dediğimiz olay var, tabir var. Belki bilirsiniz arkadaşlar ne anlama geldiğini. O olay var. O olay oluşmuş. Yani hayvan bastığında yere iltihap patlamış. Bakalım nasıl olacak. Çok kuvvetli bir ilaç var işte bu Siprasol. Tırnak arası yara, iltihap, akıntılarda kullandığım, işe yarayan, veterinerin de önerdiği bu ilaç grubu var. Şimdi ben arka planda şırıngayı ayarlıyorum. Şırıngayı çekebilmek için.
Şu 15 cc uyguluyorum. İlk etapta bir 20 cc vurmuştum. Şimdi gidiyorum yanına uygulamaya. Hatta şu yandakine de uygulayacağız, simentale. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Onda da ağrı var. O da ayağını indirip kaldırıyor. Yani bunlar besi hayvanları bağlayacağımız, daha doğrusu besiden ziyade kurbanlığa vereceğiz. Kurbanlıkta yapacağız. Ama işte öncesinde böyle problemler olabiliyor. Sizde durumlar nasıl? Nasıl gidiyor? Yani besiye bağladığınız hayvanlarda şaptan sonra problemler yaşadınız mı arkadaşlar? Ne yaptınız tam olarak? Şu hayvanın bakın. Ya buna vuracağız. Ayağı ağrıyor yani belli. O durum belli de işte. Bu ilk ilaç işi bitti. Siprosal. Sonra diğer antibiyotiğe geçeceğiz. 10-20 de buna patlatacağız. FQ antibiyotik.
Şimdi bunlara gerekli olan antibiyotiğini vurduk. Bir de ağrı kesicilerini vurmamız lazım. Ağrı kesicide hangisini kullandığımı biliyorsunuzdur umarım. Çünkü genellikle bunu paylaşıyorum. Metekan diye bir ağrı kesicimiz var. O da burada arkadaşlar. Şimdi bunu da vurduk mu inşallah ağrısızı dinecek.
Şimdi en baştan yine anlatayım ben size. Vurduğumuz ilaçlar hem antibiyotik hem tırnak arası çürüklüğü için Siprasol diye bir ilaç, hem de ağrıyı, ateşi azaltmak adına kullanmış olduğumuz Metakan. Bakın hayvan sürekli ayağını kaldırıp indiriyor. Niye? Hani yük oraya da biniyor ya. Onun da etkisi var. Uyguladığımız yöntem o. Biraz bunlara önlerine ot atacağım. Çünkü hiç şey yok önlerinde bir şey. Uğraşmaları için sabaha kadar bu lazım, şart. Gel. Gel oğlum gel. Şaptan dolayı bir problem yaşadık arkadaşlar. Durun bakalım. Herkes şimdi ikinci dalgayı neredeyse şey yapıyor, söylüyor, yapıyor. Artık nereye kadar gider, ne yapar? Onun da inanın bilmiyorum. Ben de çok yoruldum bu konuda. Bu verdiğimiz ot da çayır otu. Genelde tüm hayvanların severek yiyebileceği bir şeydir, ottur. Yani sırf önlerine atıyorum ki uğraşsınlar. Gel.
Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Diğerlerine de verelim. Başımıza iş açmayalım. Çiftlikteki genel görüntüler böyle. Genellikle iğne ilaç tavsiyeleri veriyorum. Keşke vermesem. Keşke yapmasam. Bunlar da benim canımı yani iyice yani sıkıyor arkadaşlar. Sizde durumlar nasıl bilmiyorum ama bizde bayağı bayağı sıkıyor yani. Hayırlısı olsun hakkımızdan, diyecek bir şey yok. Yapacak da bir şey yok. Açıkçası. Sen tadına bak sen de. Nasıl bir şey. Fırçayı arıyorum. Önlerine şeyler atabilmek için. Genellikle yaptığımız işlem bu. Hayvanın ayağındaki şu problemi belki görüyorsunuzdur. Bak, yanına geldiğim zaman da huylanıyor zaten. Şu problemi giderebilmek için yine ilaç tedavisi uyguluyoruz. Şuna bir iki tane şey sıkalım. Mavi sprey. İltihap almasın. Mavi spreyimiz var mı? Normalde olması lazım. Dur. Dur, dur. Dur. Bir şey yapmayacağım. Dur. Dur, bir şey yapmayacağım. Dur. Bir şey yapmıyorum oğlum, dur. Ya bitmiş zaten.
Dur kızım, dur oğlum, dur. Tüm hepsini boşaltıyorum. Zaten kalmamış. Evet, genel itibariyle böyle arkadaşlar. Yani yaptığımız uygulamalar bu. İnşallah sezon sonunu görebiliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kanala da abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yaptığımız işlemlerin ulaşabilmesi adına küçük bir misafirimiz var tepede. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.